Arkadaşlar bu iki malzemeyle e, clear slime'ın nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız bu videomu izleyin arkadaşlar. Nasıl yaptım? Bu bir borakslı su ve tutkalla ikisini karıştırdım ve bir slime yaptım. İzlemek istiyorsanız izlemeye devam. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir clear slime yapacağım. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Buna ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane slime P V A vardı. Ben bir tanesini açtım. O yüzden onu da kullanmayacağım. Şurada slime P V A yazıyor ama ben bunu bitirdim arkadaşlar. Boraks suyu olarak kullanıyorum. Şimdi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak şeffaf tutkalını döküyorum. Şu şekilde. Evet. Güzel oldu. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu arada ben em, videodan önce bir clear slime yapmıştım. Şeffaf renkte. Burada bekliyor. Bir gün sonra ona bakacağım. Buna da bir gün sonra sizlerle mi bakarız desem. Nasıl bakacağız bilmiyorum ama bakacağız. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum. Jelleşmenin başlamasını düşünüyorum. Jelleşmesi lazım yani. Hepimizi biliyor. Ben ne saçmalıyorum şu an. Çok güzel bir ses. Evet arkadaşlar, çok fazla uzun sürsün istemiyorum arkadaşlar. Kısa bir sürede olması lazım. Bocaladım bu arada. Diyecek bir şey bulamıyorum biliyor musunuz? <laughs> Öyle ağzım açık bekliyorum. Güzel oluyor. Niye ben kalemle yapıyorum acaba? Şey ya, kaşık çok büyük geliyor. Ben de bunu yapmak istiyorum. Evet istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu tamamen el, ele yapışmayacak kıvama getirip sizlere göstereceğim. Arkadaşlar muhteşem bir slime oldu. Bakın arkadaşlar, şöyle güzel bir slime. Biraz ele yapışıyor arkadaşlar. O sorunu da ben çözeceğim. Birazdan olacak o. Evet arkadaşlar, ben sevdim bu slime'ı. Birazdan hiç elime yapışmayacak. Bunu sizin karşınızda yapmak istedim. Ben öyle umuyorum. Olmazsa da. Çünkü bütün slime'larımda bunu yaptıktan sonra elle yapışma bitiyor. Hemen de bitecek mi acaba? Bakın arkadaşlar, bitmeye başladı. Şuradaki boraks suları da alalım. Arkadaşlar çok mu yakından yaptım? Bir de kamera odaklasın. Güzel oluyor. Oluyor mu diyeyim, oldu mu diyeyim.
Arkadaşlar sizin yani gözünüz önünde yaparsam belki siz de uygularsınız. Belki siz de yapmak istersiniz mesela. Belki inanırsınız. Bence inanın <laughs> yani hazır slime gidip alacak halim yok. Sizin karşınıza yapayım dedim. Evet. Birazcık daha şey yapacağım. Olmazsa videoyu kapatacağım. Yeniden yapacağım. Size göstereceğim. Ay oldu. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi ben bu slime'ı kabına koyuyorum. Kabına bakar mısınız arkadaşlar? Şahane bir kap. Evet o zaman arkadaşlar bir gün sonra görüşürüz. Arkadaşlar bir gün geçti. Şimdi oynuyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar bir gün geçti. Bu şekilde şeffaflaştı. Çok güzel bir slime oldu. Ben bunu boraks takviyesi yapacağım arkadaşlar. Sadece azıcık daha boraks eklememiz gerekiyormuş. Çünkü bir gün bekledi gerçekten. Um, güzel bir yerde bekletemedim. O yüzden biraz cıvıklaştı. Evet arkadaşlar bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.